Tam böyle korkma korkma. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yanımda Taha var. Taha merhaba, hoş geldin kanka, nasılsın? Umarım iyisin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de çok iyiyim kanka, ne haber?
İyiyim. İyiyim.
Bugün ne yapacağız biliyor musunuz mu?
Hayır.
Rafadan Tayfa Hayri'yi sahurdan uyandırmaya gideceğiz. Sahur için Hayri uyandırmaya gideceğiz. Arkadaşlar duyduğuma göre Hayri çok zor uyanıyormuş sahura. Orucunu yani yemek yerken uykulu uykulu yiyormuş. Zar zor sahura uyanıyormuş. Bazen uyanamıyormuş. Annesi bile diyormuş beni niye uyandırmadınız falan. Halbuki uyandırıyorlar ama o çok uykulu olduğu için rüyasında köfte falan görüyormuş.
Rüyasında köfte görüyor.
Böyle garip garip olaylar oluyormuş arkadaşlar. Şimdi Hayri'nin mahallesine, evinin önüne gideceğiz ve Hayri'yi sahurdan uyandıracağız. Onun için davul sesi açacağız. Davulla uyandıracağız arkadaşlar Hayri. Çünkü biliyorsunuz Ramazan davulu falan filan dersin. Arkadaşlar bu arada herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Eğer siz de Rafadan Tayfa izliyorsanız ve beğeniyorsanız aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olup bildirimleri açın. Yorumlara Rafadan Tayfa yazan herkese de kalp atıyoruz. Şimdi gelin hadi bakalım gidelim. En sevdiğin Rafadan Tayfa karakteri kim ta?
Hayır.
Hayır benim de ayrı arkadaşlar. Sizin kim? Yorumlarda mutlaka bunu belirtin.
Önceden şeydi de şimdi değişti tekrar.
Önceden Sevim'di.
Evet.
Şimdi artık Hayri.
Maalesef hayır. Sevim çünkü
Enine boyuna her şeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Gerçekten bütün videoların e, büyük bir emek olduğunu biliyorsunuz. O yüzden herkes videoyu beğensin lütfen. Buradan sizlere sesleniyorum. Bak hala videoyu beğenmeyenler var ta, görüyor musun bak?
videoyu beğenmeyenler Best'in videosunu beğeniyor var ya.
Gerçekten.
Çok onu da göremedim bak.
Gerçekten çok üzüyorum. Üzü üzü. Şurada bir park var. Parka mı gitsek lan?
Bence park etmek. Hayri uyandırmamız lazım.
Hayri'nin direkt evine gidelim. Doğru diyorsun.
Bence Hayri'nin evini basalım.
Şu anda sahura ne kadar var? Birkaç saat var sanırım arkadaşlar.
Bakayım bir. Bir buçuk saat, iki saat yine var.
Değil mi?
O zaman şey bak, saklama şöyle.
Ha tamam. O zamana kadar anca buluruz. Nasıl oynayacağız oğlum saklambaçı?
Bulak saklama şöyle.
Nasıl yapacağız? Bu arada arkada da Behzat var.
Zorbalık gideceksin.
Behzat ne haber kanka? Şöyle Behzat'ı da göstermek istiyorum. <laughs> Behzat'ın arkadaşlar biraz fobisi var.
Arkadaşlar
Kameranın karşısına çıkamıyor kendisi.
çok şişman çıktığı için o yüzden kusura bakmayın.
Çok çok aynen, biraz üzülüyor yani. Bu ne lan?
Çocuk sırf kilo vermek için oruç tutuyor. Vesat.
Behzat hazır mısın?
<laughs> Enes de bak salla bir şöyle.
Videoyu kapatsana. Videoyu kapatsana kanka.
Bir de kafasına Vesat.
Bir de bir işimiz var seninle. Bu arada bu, bunu Hayri mi bıraktı acaba?
Ya.
Oğlum bu niye bu kadar? Bu tutsana ta.
Aa dur şey şey şey. Hatırladım ben Enes. Adam vardı ya, getir mi? Şöyle. Arkadaşlar e, şey su buluyoruz. Suyun yerini gösteriyor.
Ha ha. Ama gerçekten öyle su bulunuyor ki.
Al.
Oğlum bunun harbi ne, burada ne iş var lan bunun?
Oğlum belki biri işemiştir lan.
Kanka artık kediler falan işiyor. Siz onları niye elliyorsunuz ki ya?
Belki biri işemiştir oğlum.
Kedinin işediğini nereden biliyorsun?
Gerçi sağlıklı kedi.
Arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Sahura az kaldı. Komik şeyler yapıyorduk ya biz yazın.
Ya bilmem ya, biz çok şey olduk ya.
O yazınki enerji yok ya. Yazınki enerji yok ya.
Ben susunca videonun kalitesi düşüyor.
Rafadan Tayfa'nın mahallesinin biraz ücra yerlerindeyiz ve garip garip olaylar yaşandı. Şu an kamera kayıt dışındayken sanırım bizi
Behzat şuna çekti, onu video kaydını alamadık mesela.
sanırım bizi sosyal medyadan tanıyan birkaç kişi Bizi biraz kötü şeyler söylediler.
Yani bir
Üstümüze falan geldiler.
Milyarder olmanın üç yolu.
Küçük bir
Güzel bir yatırım yap. İki.
ya da ana...
birkaç tehdit aldık.
Ya yatırım yapacaksın.
Ama e, o tehditleri çok umursamadık.
Ya sen konuşma ya.
Yapma be oğlum. Oğlum <laughs> yeter be oğlum.
Berberi dinledin mi yeni şarkıyı?
Beraber beraber.
Berber.
Şey, Şan Karma ekibindeki çocuk yapmış yine.
Dinlemiyorum.
Ero bayağı iyi yapmış.
Şeyin şu an dinlemiyorum.
Berber! Berber yapar saçını gibi. Berber berber. Böyle söylüyor şarkıyı. <laughs> Gayet, gayet iyi.
Geri dönüyoruz mu?
Tepkiye bak.
Geri dönüyoruz mu? Gel geri dönüyoruz abi.
Şey olur lan.
Kapalı kızı ne lan?
Kapalı kızın sen bilmiyor musun?
Biliyorum da olayı tam bilmiyorum.
Bak Rafadan.
Ya olay şu, Çorum'da bir kız.
Ee?
Ee, işte Raf, Rafadan Tayfa konu da. Ama Rafadan Tayfa bağlanıyor aslında. Bir arada Kapalı kız Rafadan Tayfa kaçırmıştı ya.
Harbi mi? Oha. Hayri uyandırmak için ta internetin var mı?
Tabii oğlum Behzat'tan çekiyorum.
Açsana kanka. Arkadaşlar şimdi Hayri'yi nasıl uyandıracağız biliyorsunuz Ramazan davulcuları var. Ya biz de davul bulamadık. Ama e, buradan hoparlörden, telefondan falan davul açacağız.
Bu arada ses çok yüksek biliyor musun telefonun?
Açsana kanka, fark etmez. Davul sesi yaz.
Seninkinden yüksek ya.
Ramazan. Evet, ses geliyor mu?
Bir sıfır vuracak da sizi neyse.
Evet, bununla Hayri uyandıracağız. Bitir kanka, az sonra bu lazım olacak. Oğlum şu ev ne lan?
Oğlum bak.
Kulübe kanka, kulübe girmeyelim.
Oğlum çok çok gizemli bir yer bu arada. Ben oradan bir tık, bir tık korktum biliyor musun?
Gittik mi?
Gittik mi?
Gitmedik, gitmedik, <laughs> gitmedik,
Gittik, <laughs> gittik, gittik.
Gittik,
gitmedik.
Gittik, gel gel gel.
gittik, gittik. Gel. Biraz daha bekliyoruz. Belki Hayri şu an uyuyordur. Biraz uykusunu alsın sonra uykusuzluk çeker diye. Ee, şu an... Oğlum dur lan, <laughs> korktum. Arkadaşlar biliyor musunuz?
Kendimi Enes Batur'un videosundaki Mert Eren Bülbül gibi hissediyorum.
Bir zamanlar...
Hiçbir işe yaramıyor. Tabii sen videoda gözüküyor.
Ah be abi. Arkadaşlar bugün aklıma ne geldi biliyor musun? Eskiden Ramazan'da topumuzu oynardık iftara kadar. Sonra giderdik.
Ha ya, sahurdan sonra.
Ay oğlum korktum.
Oğlum ben de korktum ben de.
<laughs>
Köpek sandım biliyor musun?
Ben de bağırdım.
Tövbe bismillah, insanlar rahatsız.
Ama en- enteresan bir koşuşu vardı ha.
Evet.
Çok korktum ha.
Arkadaşlar Behzat çok korkuyor.
Kamerada gözüktü.
Kız TikTok çekiyor lan yukarıda.
Harbi mi?
Ya oğlum mal, insanların önüne bakıyorsun.
Evet. Oğlum yanlış istemsizce baktım yukarı. Biri vardı bakıyordu bize.
Yok. Islakmış burası.
Oğlum su var orada, görmedim.
Oğlum görmedim, ne bileyim, bu kadar bu kadar derin olduğunu bilmiyordum. <laughs> Bir de telefonla kanka giderken böyle çekiyorum biliyor musun?
<laughs> Oğlum sen ne kadar var. <laughs>
Telefonla bakmaya çalışıyor.
Sen <laughs>
Arkadaşlar dropshipping dropshipping yapın.
Oraya girmem ben.
Tövbe yarabbim. Geçen mahallede şöyle elemanlar gördük, şöyle yürüyorlardı. Oğlum Hayri daha uyanmamış oğlum.
Uyandıralım hemen.
Oğlum gelin uyandıralım Hayri'yi.
Hadi çabuk uyandıralım.
Hadi oğlum.
Like, aa like istemedik, like istedik.
Ezan okunacak. Arkadaşlar herkes biliyor ben size şimdi çünkü Hayri'yi sahura uyandıracağız.
Abone olun.
Oğlum ezan okunacak lan az sonra, hemen uyansın o.
Her like bir çağrı kanka ekstra.
Hazır mısın? Başla bak. Başla davul açın, davul açın.
Arkadaşlar her like bir çağrı. Işık gözüm benim de alıyor.
Öyle olmuş kanka.
Aynen. Ha öyle olmuş ya. Geçen işte öyle oldu. Dedim ben de bu nasıl bir iştir? Böyle şey olur mu? Böyle şey olamaz dedim sonra.
Şifon İtalya.
Ya bizim
Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Hayri'yi sahura uyandıracağız.
Aleykümselam abi. Kolay gelsin. Oğlum sandık geldi.
Bana çok tanıdık geldi değil mi?
Vallahi. Ta hazır mısın? Bakın gör, hala Hayri uyuyor sanırım. Işıklar çünkü kapalı.
Batur'un önü.
Oğlum biri üstüme koşuyormuş gibi üstüme arkamdan biliyor musun direkt?
Yok kanka sen aç, aç davulu. Göster göster.
Kız sesi birazcık. Sesi birazcık kız.
Evet, sıkıntı yok. Hayri uyanacak arkadaşlar, ben inanıyorum.
<laughs>
Hala uyanmadı bak.
Basmancı mı bağırıyor?
Basri amca mı lan? Oğlum Basri amca bize mi kızıyor yoksa?
Basmancı... Bir dakika kapattım. Bas. Deme deme.
Basram.
Oğlum arkadaşlar ne oldu?
Bas.
Ne oldu?
Kapattım ben de bunu. Basmancı.
Basri amca mı bize bağırdı oğlum? Oğlum niye bağırıyor ki?
Oğlum bak sesler geliyor.
Biz iyi bir şey yapıyoruz burada, milleti sahura uyandırıyoruz değil mi?
Evet de. Basmancı acaba...
Ama belki Basri amca hasta falan, rahatsız mı oluyor acaba?
Olabilir.
Basramcı yaşlı artık oruç tutamaz.
Basri amca açtı belki de o yüzden olabilir.
Ya, ila...
Hayri uyandı mı acaba? Bir mesaj mı atsak? Gelin bir Hayri'ye mesaj atalım.
Hayır hayır mesela
E, bu arada bizim de bir şeyler yememiz lazım artık.
Arkadaşlar gözüme tuttuğum var.
Uyanmıştır belki de biz görmüyoruz. Arka taraflardadır belki, bilmiyorum ama umarım Hayri uyanmıştır arkadaşlar. Yoksa Hayri biliyorsunuz uyanamıyor. Sonra gün içinde çok aç kalıyor. Çünkü sahurda bir şey yemediği için ee, acıkıyor sonra.
Acaba Hayri, Hayri uyanıp da ışığı açmadan bile bize mi oyun yaptı? Ya da ya da yumakta mı oynuyor park?
Bize mi bir oyun yapıyor acaba?
Parka gidip bakalım mı?
Parka gidip bakalım harbiden. Belki sahura kadar onlar dışarıdadır. Veya camiye de gitmiş olabilir.
Hı.
Tam böyle...
Yeni çekmiş.
Korkma korkma. Şey, az önce şurada bir köpek var. Bak hala sesi geliyor. Behzat oradan çok korktu.
Acaba yumak mı ya? Yumak olabilir mi?
Çok korktu. Ta iki sokak öteye kaçtı. Orada video kaydını da iki saat aradık, video kaydını da bitirmiş.
Salak ya, bir de iki saat beste aradık.
Ya inanamıyorum gerçekten arkadaşlar. Güzel bir kameraman bulmamız lazım. Eğer aranızda videolarda kameramanlık yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa bana ulaşsınlar. Aga bir şey diyeceğim. Behzat niye kanka bitirdin? Arkadaşlar köpek hala
Kör oldu.
niyet ediyor mu şu an acaba orucuna? Bakacağız arkadaşlar. Bugün ben kör oldum sanırım. Çünkü kameranın ışığı beni var ya bitirdi. Bugün sizlerle birlikte Rafadan Tayfa Hayri'nin mahallesine gidip onu davulla uyandırmaya çalıştık. Umarım uyanmıştır.
Ama
Sahura uyandırdık Hayri'yi. Büyük ihtimal uyandı.
İnşallah. Uyandı herhalde ya.
Ee, çünkü bayağı ses.
Çünkü biz kaçınca, biz köpekten bile kaçınca oradan baktık. Bak bak göster bak göster göster bak açık açık.
Aynen aynen. Işık, şu an ışık yanıyor bak. Işık yanıyor şu an, göster.
Işıklar açık. Bak göster bir. Işıklar açık.
Evet, evet şu an ışık yanıyor.
Evet başardık ya.
Arkadaşlar başardık lan, çak.
Helal lan. Mesut da hala.
Köpek bu sefer arkanızda mı?
Arkadaşlar Hayri'yi de bugün uyandırmış olduk sahura. Güzel, bence güzel bir işi başardık.
Bence de.
Bence çok güzel oldu. Hayri umarım bize teşekkür edersin ya. Bence bir teşekkür falan et bize.
Bir video yorum yap ya.
Evet oğlum, bir yorum yap Hayri. Bu arada arkadaşlar sizler de en sevdiğiniz karakteri yorumlarda mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kamil'i veya Zobi'yi uyandırmamızı istiyorsanız herkes videoyu beğensin arkadaşlar. Bir sonraki videoda Zobi'yi sahura uyandırabiliriz.
Evet.
O yüzden herkes videoyu beğensin.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sizi çok seviyorum.
Şuraya Instagram'lar koyarsın şöyle.
Şuraya koyayım.
Şöyle.
Snova X R'de Enes Pala sıfır yedi.
Sonra şöyle.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.